الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâ ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyk bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablik ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena ve zunube abaina ya Rahimu ya Rahman.
Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ales sırati nura ve ilel cenneti rafika ve minen nari sitren ve hicaba ve ilel hayrati külliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. İlahi kitabını kalbimize rehber ettik. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Affeyle bizleri ya Rabbi. Okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri ahsen-i surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, aziz, latif, ruhi tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlk Peygamber Hazreti Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik ya Rabbi, vasıl eyle. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in ve bütün inananların ruhlarını hediye eyledik. Ya Rabbi vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Bedir'de müşri, Mekkeli müşriklere, Anadolu İslam diyarında Haçlılara, Müslüman yurdu Çanakkale'de, ehli küffara ve yakın zamanda el ehli küffarı veliler edinerek bu necip millete kasteden asilere karşı canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, senin sevginle bütünleşmeyi, senin sevgini kazandıracak güzel ameller işlemeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu dünyada Ravza-i Tahiresini ziyaret etmeyi, ahirette şefaatine ermeyi, cennette onu kavuşmayı, cennette komşusu olmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rab, kararmış kalplerimize aydınlık, daralmış gönüllerimize ferahlık, sönmüş ruhumuza nur, donmuş cesedimize surur, hayatımıza lezzet, mematımıza cennet nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. <coughs> Ey kimsesizler kimsesi, yürümekte olduğumuz kutlu İslam yolunda bizlere başarılar nasip eyle ya Rab. Ey arıya bal, yılana zehir, böceğe ipek yaptıran Allah'ım, işte yolundayız. Tufanlar içindeyiz ama sanki Nuh'un gemisindeyiz. Bizleri her türlü beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, güç yetmeyen afetlerinle, hastalıklarla bizleri imtihan etme ya Rabbi. Her türlü acıdan ve korkudan bizleri muhafaza eyle. Cennet vatanımızı kötülerden ve kötülüklerden hıfz-ı emin eyle ya Rabbi. Milletimize, ümmeti Muhammed'e ihlas ve sadakatle hizmet edenleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Milyonlarca şehidimizin kanını, canını feda ederek bize emanet bıraktığı vatan topraklarını düşmanların ve hainlerin şerrinden sen koru ya Rabbi. İçinde yaşadığımız bu güzel ülkeyi, güzel ülkemizin güzel insanlarını sen her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri evlatlarımıza, konu komşumuza, yaşamlarıyla, hal ve tavırlarıyla örnek olan insanlardan eyle ya Rabbi. Gençlerimizi imanlı, eğitimli, çalışkan ve başarılı eyle. Evlatlarımızı topluma faydalı bireyler olarak yetiştirmeyi, öncelikle bu güzel vatanımıza, oradan da tüm insanlığa hep birlikte hayırlı hizmetler yapmayı ve bu yolda güçlenerek devamlı olmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma Allah'ım. Çocuklarımıza, gençlerimize iman şuuru nasip eyle ya Rabbi. Onlara İslam'ın, imanın lezzetini tattırarak bu yüce dine hizmet edenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. Gençlerimizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bütün kötülüklerin anası olan içki, kumar, zina ve her türlü zararlı alışkanlıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. <clears throat> Ya Rab, kazançlarımızı helal ve bereketli eyle. Keselerimizde bolluğu, hanelerimizde huzuru daim eyle ya Rabbi. Evlatlarımıza sağlam, sağlıklı ve mutlu aile yuvaları kurmayı nasip eyle ya Rabbi. Annemizi, babamızı, dedemizi, ninemizi ve bütün müminleri sen bağışla Allah'ım. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü tehlike, tehlikelerden koru ya Rabbi. Ailemize, akrabamıza ve bizden devam edecek nesillerimize, burada bulunan, bulunmayan bütün Müslüman kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. <clears throat> İrci'i davetin geldiğinde bizlere ölümlerin en güzeli olan dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek sana gelmeyi, cennetine girip cemalini görebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, arş-ı alada tavaf eden melekler hürmetine, Kabe hürmetine, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Efendimiz Hazreti Muhammed'in senden istediği ve her türlü hayrı senden istiyor. Yine Peygamberimizin sana sığındığı her türlü şerden de sana sığınırız Ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle ümmeti Muhammed'in geçmişlerinin ruhu için ve bilhassa şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Allah kabul etsin.
Ağzınıza sağlık.
Amin.